Günaydın.
Günaydın gençler.
<laughs> İyi uyudun mu?
Yani fena değil.
Hı? Tekneyi içeriden yönettik gece. Biraz soğuk oldu burası. Ve Boston'un sıcaklığı ile iyi geçti değil mi? Şimdi rüzgar kaldı. Göstereyim. Dün gece çok güzel rüzgarımız vardı. Şimdi çok nazlı nazlı esiyor. Akşama doğru da saat kaç şu an? Saat 11 diyelim. Akşama doğru da tamamen kalacak. Ne yapalım? Yarın da tam balonluk hava var. Yarın da balon basarız. Balon, yelken bir şekilde bulacağız değil mi? Ana yelken açıkta, ana yelkeni kapattık. Cenova'nın rüzgarını kesmesin diye. Zaten gram rüzgar var. Cenova %150. Allah ne verdiyse tutuyor bütün rüzgarı. Yola çıkalı tam 24 saat oldu. Şu an yolun tam yarısındayız. 145 mil gelmişiz son 24 saatte. Ama şansımıza hiç rüzgar yok. Motorla devam ediyoruz. Büyük ihtimal yarına kadar, varıncaya kadar da motor seyir olacak. Akdeniz'in havası bu. Hava raporu değişti. A rotasını tercih ettik. Fornels'e girmeyeceğiz. Girmeden direkt devam edelim istedik.
Evet.
Katılıyorsun yani bana.
<laughs> Çok çok iyi rüzgar vardı.
Başka? Ha evet.
Bütün gece. Yani 7 bazen 8 knot yaptık. Çok iyiydi ama bitti.
Evet, yaklaşık
Şimdi motorluk.
15 saat yelken seyri yaptık. Hızımız bayağı, bayağı iyiydi. Şimdi motorla 1800 devirde 6 knot yapıyoruz. Sadece hafif ölü dalga var. Ama gitgide onlar da düşecek. 0.2 0.3 falan. Bugün daha yeni yeni alışıyoruz denize. Ben de antrenmansız kalmışım. Hiç canım olta atmak bile istemedi. Yarın sabah kısmetse sabah suyuna atacağız. Bakalım şansımıza ne gelecek.
Hadi bakalım.
Heyecan yapma, heyecan yapma. Bağırma, bağırma.
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım.
<laughs> Kaç tane? Git bakalım biraz daha. 3-4 tane mi? Bayağı da büyükler. Nerede senin arkadaşların? <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Balık mı tutacağız şimdi?
Evet.
Kimin şansına?
Evet.
Kimin şansına?
Ha kimi? Bu Greta ve Nacho için koyuyorum.
Tamam. Hadi koy bakalım. Evet. Bir de bu var.
Bir de bu var. Bu Ege için.
Hadi bakalım.
Hadi koyuyorum.
Güle güle. Hop, dikkat et. Hop. <laughs> Çok hareketli, çok. Nasıl yapıyor? <laughs> Hadi bu da gitsin. Attım ağzına, gitsin boğazına. Kaç mil yolumuz kaldı? Yaklaşık 50 mil yolumuz kaldı. Rüzgar yok. Böyle gidiyoruz. 25 mil kaldı. Karanın görünmesi lazım. Sordum Sofya'ya görünüyor mu kara diye.
Görmedim.
<laughs> Ama kara görünüyor. Kara göründü arkadaşım. 2 gün sonra. Bravo. Kaptan.
Geldik.
Yaklaşık 49 saat sonra Alghero'ya geldik sayılır. Daha bağlamadık. Şimdi Sofya Marina'yı arayacak. Çünkü Navili'den okuduğumuza göre buralarda Navili diye bir aplikasyon kullanıyoruz. Navili'de yazana göre 5 gün ücretsiz marinada yer olabiliyormuş. Şu an düşük sezondayız. 4 Nisan. O yüzden Sofya bir şansını deneyecek. Hatta İtalyanca anons yapacakmış. Bakalım nasıl bir tepki verecekler. Hep birlikte görelim. Ne oldu?
Unuttum ben.
Hadi hadi çalıştı, ara bakalım. Geldik. Hadi. Liman ağzındayız. İtalyanca lütfen, tamam mı?
Bir daha. Lütfen. Port de Alghero, Port de Alghero, here just one. Do you copy me?
Yes, just one, qui Consorzio Porto di Alghero.
Hi, good afternoon. We are looking for an ormeggio gratuito. Is that possible?
Yes. Where are you stay now?
In the Bokan.
We are entering the port right now.
Yes, when you enter in the harbor, you go in Banchina Salità.
Okay.
Evet. Hoş bulduk. Sofya bir an evvel karaya çıkmak istiyor. Ayak basmak istiyor. Sağ ayağınla bas. Sağ ayağınla. Oley! Sanki Atlantik'i geçti. Geldiği yol 2 gün. <laughs> Plan ne?
Ben hay que ir a registrar
Ha, evet. Şeyin dediği, bizi bağlayan adamın dediği, şuraya gidip sahil güvenliğe kayıt yaptırmamız gerekiyormuş. Dediğim gibi burası ücretsiz. Bilmiyorum yani şeyde 5 gün, Navili'de 5 gün diye yazıyor ama yine de sorarız. Şimdi alçak sezonda olduğumuz için belki bize de biraz daha müsaade ederler. Çünkü bugün Perşembe, çarşamba günü çok sıkı bir hava geliyor.
Leon Körfezi'nden çok büyük dalga kaldıracak. O yüzden burayı çabuk bitirip Stintino kuzeydeki adasına gitmeye, doğal parka. Oraya gideriz. Orayı çabuk bitirip Magdalena'da sığınabiliriz. Ya da bir hafta burada kalacağız. Bakalım ne görecek. Sofya'nın cennetindeyiz. Ne bunlar?
Focaccia, focaccia. La buona focaccia.
Focaccia. Evet, hangisinden yiyeceğiz? Şunlara bak şunlara. Rico Rico. Sofya ilk günden İtalyanlar gibi yaşamaya başladı. Sabah cappuccino'su. Ekmek arası patlıcanlı neydi bu?
Focaccia.
Focaccia'sı. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Just Want'u buraya bağladık. Yalnız başına. Düşük sezon olduğu için hiç kimse yok. Şu an Alghero'nun deniz kapısındayız. Burası eski yerleşim yerine gidiyor. Sofya'da Antonio Marras'a bakıyor. Antonio Marras kimmiş?
Antonio Marras, çok
Ünlü bir
İtalyan.
moda tasarımcısıymış.
Aha. Buradan o, Alghero'dan.
Alghero'dan. Evet.
Burada atelier var.
Atölyesi mi var?
Aha.
Evet.
Bu yani.
Fiyatları da o biçim.
Fiyat iyi yani. Güzel.
Mesela bir oku bakalım. Bir şeyler söyle şuradan.
Mesela
Görünür mü buradan? Mesela kimono 1990 euro.
kimono
Şu 1990 euro.
bu yoksa bu kimono.
Hiç fark etmez. İkisi de aynı yani. 2000 euro verir misin? Vermezsin. Çanakkale Cuma Pazarı'nda 5 liraya alırsın bunları. Yani 5 liraya bir şey kalmadı Türkiye'de gerçi ama. Yani fiyatlar bize göre değil. O yüzden biz gidelim. Nereye gidelim?
Museo del Coral Rojo.
Evet. Kırmızı Mercan Müzesi varmış burada. Bu kıyılara ne deniyor? Mercan kıyıları deniyor. Alghero'nun kıyılarına. Bu kapıdan da girdiğimiz zaman hemen sağ tarafta Virgen del Carmen, Hristiyanların deniz tanrıçası. Sol tarafta da barometre, hidrometre, saat, termometre. Tam bir denizci köyü. Just Want görünüyor mu buradan? Şurada da Just Want.
Her yerde hediyelik eşya olarak kırmızı mercan, kolyeler, bileklikler. Tam bir İtalyan kasabası. Hadi gidelim müzeye. Bahsettiğim gibi her yerde hediyelik kırmızı mercanlar. Beğendin mi?
Evet, çok güzel orada.
Hangisi?
Orada.
Ha. İzinsiz çekiyoruz dükkanı ama. Gerçekten harika her şey. Alayım mı sana bir kırmızı kolye, takarsın.
Bakalım ne var müzeden.
Ha, müzeden istiyorsun. Wow. Yüksekten açtık. Hadi. Sofya çok heyecanlı. Hemen girdi içeriye. Mercan Müzesi. Giriş kişi başı 5 euro. Muş. Ağaçlar kırmızı mercan şeklinde. Hadi bakalım ne göreceğiz içeride.
Ne güzel.
Oo, bayağı büyük. Deniz kulağı gibi, değil mi? Onun çok büyüğü.
Gel buraya.
Hı. Girelim bakalım neler var içeride. Sanki İtalyancayı akıcı konuşuyor da buonasera diyor. Ciao.
Due tickets?
Wow. Beni şaşırtıyorsun Moreno. Müzenin üst katındayız şimdi. Sofya'nın çocukluğu tuttu. Hemen bir fotoğrafını çekeyim. Çok güzel. Harika malzemeler. Sanki sırf mercan toplamak için böyle ağ atıyorlar. Balık tutar gibi ağla mercan çekiyorlar. Kırmızı mercanlarla ilgili bir video izledik şimdi.
Ne diyorlardı kırmızı mercanlarla ilgili? Akdeniz'in kırmızı altını diyorlar. Çok büyük işçilik yapmışlar. Çok sert bir mercan olduğu için istedikleri gibi işleyebiliyorlarmış.
Ujú.
İstedikleri şekli verebiliyorlarmış mercanlara. Başka ne öğrendik?
Únicamente presente en el mar Mediterráneo, este coral rojo. Y tenía mucho valor en las épocas antiguas. Pescaban y vendían a otras civilizaciones, a los asiáticos, estas cosas.
Teşekkür ederim.
Evet.
Müzenin simgesi de bu. İsmi The Cycle of Life, hayatın döngüsü. Yani büyük küçüğü yiyor gibi bir anlamı var burada. Şimdi benim yerimdeyiz, müzedeyiz. Dalışlarda kullandıkları malzemeler. Burada iskandil var, derinlik iskandili, dalış saati, deko tablosu. Kim bilir kaç tarihlerinde kullanıyorlardı bunları.
Hmm, vay be.
<laughs> Kullandıkları, mercanları çıkarmak için kullandıkları malzemeler. Burada kaldırma balonu. Burada da bir tane ROV var. Remotely Operated Vessel diye geçiyor. Küçük mini bir denizaltı diyebiliriz. Yukarıdan kumandayla yönetiliyor. Sağında solunda her yerde pervanesi var. Bak bunda da var. Gerçi. Bazı yerlerinde elleri bile oluyor. İstediği gibi yönetilebiliyor. Kamerası burada. Basınca dayanıklı su altı lambaları. Ama çok eski bir malzeme. 2021 yılında müzeye bağışlanmış. Yaklaşık burada bilmiyorum ama belki 200 metre kadar da bir kablosu var. Uzaktan kumandayla yönetilen kablosu. Enteresan bir alet. Çok şeyler var değil mi?
Küçük bir yer ama.
Balık pazarına geldik. Daha doğrusu hal. Balıkçılardan direkt satılıyor. Bakalım fiyatlar nasıl? Ahtapot 15. Müren var şurada. Sepia 16. Eşek istavriti var 3.90. İzmarit.
Sardalyeler pek taze görünmüyor. Has visto? Cipra. Dorada. Buongiorno. Buradaki son günümüz. Birazdan yola çıkacağız. Adanın kuzeyine doğru. Stintino adası. Doğal bir park. Sofya içerisini nete ediyor. Ben de güverteyi nete ettim. Tekneyi hazırladım sefer için. Yaklaşık yakın yoldu. Yaklaşık 30-35 mil bir yolumuz var. 5-6 saatimizi alacak. Barcelona'dan buraya kadar olan yolumuzu özetlemem gerekirse Barselona-Alghero 49 saatimizi aldı. 300 mil. Bunun ne yazık ki 39 saati motor, 10 saati de yelken oldu. 39 saatte makina 70 litre yakmış. Bu da saatte 1.8 litreye denk geliyor. Ortalama hızımız 6 mil. Gayet güzel. Makine 1800-1900'de çalıştı. Ara ara 2300-2400'lere çıkardım bir 10-15 dakika. Makinamız Yanmar Turbo dizel 75 beygir. Gayet memnunuz performansından makinanın. Sonuçta Yanmar. Başka Alghero'da 2 gün, bu ikinci günümüz. Çok cici bir kasaba, çok şirin bir kasaba, balıkçı köyü. Her yerde kırmızı koral hediyelik eşyaları var. Çünkü bu kıyılara kırmızı mercan kıyıları deniyor. Ve buraya da yansımış zaten. Şehrin dokusuna da yansımış bu. Şimdi yola çıkıyoruz. Selametle. Şimdi Faro di Capocaccia fenerini bordaladık. Fener burada. Şurada da çok ünlü bir mağara var. Grotto Nereo isminde. Bunun aynısını, daha doğrusu benzerini Mallorca'da girmiştik. Porto Cristo'da. Ünlü tenisçi Nadal'ın teknesinin bağlı olduğu yerde.
Tanıştı.
Öyle. Hatırlıyor musun?
Aa evet, Nadal'la. Doğru. Nadal arkamıza demirlemişti. Deniz çarşaf. Makina 1800 devirde. Koklasın mazotu. Yok mu balık?
Soğuk.
<laughs> Belli belli. Dar bir kanaldan geçiyoruz şimdi. Asinara Adası'yla Piana Adası arasından tam şu çizgiyi çekip takip edip şuradan sancağa dönmemiz lazım. Derinlik falan çok az. Böyle bir yer. Güneyden geçiş yok. Yani bizim tekne için yok. Kuzeyinden de çok güzel markalamışlar. Hatta biraz daha iskeleye gitmem lazım. Sancak tarafı görünüyor mu bilmem, kahverengi. Sofya bu sezonun ilk demirini atıyor.